Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle videosu çekiyoruz.
Bugün sizlerle kendimizi tanıtma videosu çekiyoruz. O zaman başlayalım.
Diyorum.
En sevdiğin hayvan.
Köpek.
Kedi.
En sevmediğin hayvan.
Yok.
Kara böcek.
En çok eğlendiğin kankan.
Berk abla.
Batın.
Yapmaktan hoşlandığın bir şey.
Yüzmek.
Yüzmek.
Yapmaktan hoşlanmadığın bir şey.
Ödevi.
Ödev yapmak.
Korktuğun bir şey.
Yok.
Böcek.
En sevdiğin ders.
Türkçe.
Matematik.
Okulu özledin mi?
Evet.
Biraz.
En sevdiğin renk.
Mor.
Mavi.
Ne olmak istiyorsun?
Pilot.
Doktor.
Annenden korkuyor musun?
Hayır.
Hayır.
Babandan korkuyor musun?
Hayır.
Hayır.
Ailenden kime nazlanıyorsun?
Annem.
Dedem.
Kiminle vakit geçirmeyi seviyorsun?
Batın.
Berk abla.
En sevdiğin yemek.
Pilav.
Pilav.
En sevmediğin yemek.
Pırasa.
<laughs> Makarna.
Luna Park'ta en çok eğlendiğin oyuncak.
Dönme dolap.
Şöyle dönen cadı.
Karanlıktan korkuyor musun?
Hayır.
Hayır.
Kendini seviyor musun?
Evet.
Evet.
Kendinde sevmediğin bir huyun.
Ağlayınca aynaya bakmak.
Benim yok.
Evde vakit geçirmeyi seviyor musun?
Evet.
Evet.
Hayalini anlat.
Köpek almak ileride sonra mesela İtalya'ya falan gitmek, oralarda bir şeyler yapmak.
Doktor olup anneannemi iyileştirmek. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.